Karım beni hiç sevmiyordu. 3 tane bilezik alınca birden seni seviyorum demeye başladı. Niye güldünüz hocam ya?
Evet.
Hocam bu durumda karım günaha girmiyor mu? Bu çıkar ilişkisi değil mi demiş.
Riyakarlık İslam'da haramdır kızım. Riyakarlık haramdır ama şimdi hep kadını suçlama. Şimdi evin çamaşırını yıkayacak, bulaşığını yıkayacak, yemeğini yapacak, ütüsünü yapacak, evi serecek, evi temizleyecek, her şeyi yapacak ama adam ona itibar etmeyecek.
Tabii.
Yahu bunların hepsini ben yapıyorum ya. Kime yapıyorum bunları? Senle ben varım ya. Sana yapıyorum bunları. Sen bunların hiçbirisini kale almıyorsun. Bana değer vermiyorsun demektir. Ve ben şimdi yemekten kalktığımızda, kahvaltıdan kalktığımızda mutlaka hanımcığım ellerine sağlık, ellerin dert görmesin derim. Giderim lavaboda elim ayağımı yıkarım. Ulan acaba söyledim mi söylemedim mi? Dönüp oradan yanından geçerken gene mutfaktan salona geçerken veya odama geçerken ya hanım eline sağlık dedik mi? Bu bir hizmet midir kızım? Hizmettir. Hizmete teşekkür etmek gerekmez mi kızım? Gerekmez mi?
Ay hocam ne şekersiniz vallahi ya. Ne güzel değil mi?
Ama işin aslı faslı bu değil mi kızım? Onun içine bak 52 sene bitti.
Herkes yani demeyenlere örnek olsun.
Ha 52 sene bitti kızım. Bunlar karşılıklıdır.
Doğru.
Sen seveceksin, o sayacak, bu böyle gidecek. Ha şimdi bakmadın, itibar etmedin, kadıncağız suratını asınca bunu ancak gönlünü neyle yapalım? İki bilezikle yaparım. Öyleyse iki bilezik alınca hanımın yüzü güldü.
İyi, hiç yapmayanlar da var.
Ha?
Hiç yapmayanlar da var.
Yani onları onunla mukayese ediyorsun. Yapsın ya Allah aşkına ya, tövbe ya Rabbi. Şimdi bak bugünlerde bir animasyon dolaşıyor. Fatih kızıyor bana ama hikaye anlatma fazla diye. <laughs> Bir animasyon dolaşıyor. Adam hacca gidecek. Yazılmış hacca. Bayburtlu hacca yazılmış. İlk defa evinden dışarı çıkacak. Camide de biz seminer veririz hacılara. Hoca efendi de anlatmış muhterem cemaat işte hacca gideceğiz işte hac şöyle mübarek böyle mübarek ama şöyle de zorluklar var. Zorluklar var. Bu zorlukları aşmak için çok ibadet yapın, çok dua yapın, çok zikir yapın hacca gitmeden önce.
Ne gibi? Evet.
Bayburt'ta demiş ki ya Allah razı olsun hoca söyledi, başlamış zikirde, şükürde filan. Hiç köyünden dışarı çıkmamış. Gelmiş havalanına efendim arıyor şimdi kapının mandalını arıyor ki açsın kapıyı. Mandal yok o arada bir anda kapı soruyor ya nerede bunun mandalı filan. Işık görünce kapı açılıyor. Ha hoca efendi doğru söylemiş diyor. Doğru söylemiş. Bana hiç şimdiye kadar kapılar açılmadı ama şimdi kapı açıldı. Efendim geçiyorlar öbür tarafa, hani yürüyen şeyler yok mu? Yerde yürüyor merdivenler. Seni uçağa kadar götürüyor filan.
Evet, evet.
Onları Allah Allah. Efendim ileri gittikçe lambalar yanıyor filan, o şeyli flaşörlü lambalar filan. Allah Allah demiş ya hocanın dediği ne kadar doğru ya. Kapılar açıldı, yürüp merdivenler şeyler yerler yürümeye başladı. Işıklar kendiliğinden yanmaya başladı filan. Neticede Medine'ye varmış. Kısa anlatıyorum. Hazırlık şeyini koymuş eşyalarını. Gitmiş Mescid-i Nebevi'ye. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Herkese selam veriyor filan. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yanına varmış onun kabri saadetlerini ziyarete.
Ya Resulallah hele bir kalk da bak bakayım kim geldi? Kim geldi? Kapılar açılan, yollar açılan, lambalar yanan adam geldi. Yani evliya geldi senin karşına. Kalk da bak. Şimdi kapıdan içeri girince hanım bir bak bakayım kim geldi? Kapının son mandalı geldi. Kim gelecek? Derse olur mu öyle bir şey? Ha, geç hadi. Evet. Oh.
İnternetten bir sevgilim oldu diyor.
Çöplükten bir sevgili.
Demeyin hocam ya. Yani şöyle internetten evlenip de mutlu olanlar da var.
Ya geç be kızım hadi bir tane mutlu olursak bin tane mutsuz var ya.
Doğru. Yani arada mutsuz olan da çok.
Hı.
Almanya'da yaşayan bir Türkmüş.
Hı.
Şimdi diyor internetten dini nikah kıyabilir miyiz?
Yok olmaz öyle şey. Şahitliği ispatlı olacak nikah kızım.
E tamam internetten yani onun şahidi olsa, onun şahidi olsa yanlarında kılamazlar mı?
Şimdi ben onu silmiyorum. Tabii yanında olacak, yanında, huzurunda veya vekaletini verecek.
Ha.
Tabii. Şimdi internete ben onu saklıyorum, silmiyorum, bekletiyorum, bazılarını da okutuyorum. Efendim birileri demiş ki iki kişi birbirini severse, canım seni seviyorum derse erkek kadına, kadın da erkeğe aa hayatım ben de seni seviyorum derse bu nikah yerine geçer. Tamam mı? Gayet kolay nikah dedim ya.
Öyle mi?
Tabii bana soruyor kadın, bana.
Ha, size soruyor.
Böyle bir şey var diyor. Biz üniversitede okuyoruz. Birbirimizi de seviyoruz. Bize de böyle dediler. Artık nikah kıydırmaya gerek yok mu? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nikahı ilan edin diyor. Ve nikahı ilan edin der iken mümkün ise ziyafet verin diyor. Mümkünse. Şimdi kapalı geçen söylüyorlar, gidiyorlar camiye. Eskiden vardı, şimdi artık yasak. Hocam bize nikah kıyar mısın? Şahit, bunlar da şahit. <laughs> Hoca nereden bilsin onların şahit olduğunu? Efendim adam ömrü boyunca camiye gelmemiş, cemaate gelmemiş, dinle, imanla hiç ilişiği yok. Yeri gelmiş sövmüş, yeri gelmiş saymış. Ama son anında da getirmişler musalla taşına. Müslüman ne bilsin onun yedi göbek gavur olduğunu. Mecburen camiye gelmiş mi gelmiş, gelmişse biz onu sorgulamayız. Sorgulamayacağımız için namazını kılarız. Oldu mu kızım? Onun için de şahit olması esas.
Oldu hocam. İnternet üzerinden olmaz diyorsunuz.
Bir, iki, mihir kararlaştırmaları esas iki. Anladın mı mihir ne demek?
Biliyorum hocam mihiri.
Ben bilmiyorsun demedim işte, anlatıldı mı diyorum, onu söylüyorum.
Hocam gizliden beni de test ediyorsunuz burada.
Yok canım sen ya, ne testi ya, sen test edilir misin ya, tövbe ya Rabbi.
Edilirim tabii ki.
Tamam.
Mihir ne demek söyle bakayım diyor.
<laughs>
Söylüyormuşum. Namaz sırasında cemaatin imamla birlikte Fatiha suresi okuması doğru mu?
İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre cemaatle birlikte namaz kılarken cemaat sadece namaza ilk durduklarında Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk der. Bunu okur. Ve celle senaük demez. Ve celle senaükü biz sadece cenaze namazlarında okuruz. Öyle kalır. İmam Efendi okuyacağını okur ama Şafii mezhebinde imamla birlikte cemaatle Fatiha'yı okur.
Evet.
Peki. Şimdi bir başka seyirci, karımı yılda 3 sefer kredi çekerek tatile gönderiyorum demiş. Tatil kredisi çekerek tatile gitmek, tatil kredisi çekmek günah mı?
Kredi faiz değil mi kızım? Kredi faiz değil mi? Faiz. Yani haramla gönül eğlendiriyorsun. Haramla.
Hı hı.
Şimdi bazı vatandaşlarımız bana da yazıyorlar. Kardeşi abisinin kanına girmiş, abisine kredi çektirmiş. Abi krediyi çekmiş, abi iyilik yaptı ya kardeşine. İyilik yaptı da abi günah kazanarak iyilik yaptı kardeşine. Günah kazanarak. Kredi faizdir. Faiz haramdır. Bu harama Müslüman uğramamalı. Bu haramın kapısından geçmemeli Müslüman. Hanımı tatile göndereceğim diye günahkar olmamalı.
Peki.
Evet.
Sabah namazından sonra ve bence en tatlı uyku, sabah namazına kalktın, namazı kıldın, sonra uyuyorsun. Günah mı değil mi?
Namazdan sonra uyumanın herhangi bir günahı yok. Namazdan sonra uyumanın. Ama bütün kitaplarımız diyor ki, ilmihal kitaplarımız, namazı kıldıktan sonra vakti olanlar seccadelerinin başında güneş doğuncaya kadar beklerler ise aynen ibadet yapıyor gibi sevap kazanırlar diyor.
Hmm.
Öyle bir şey var. Bir, iki, o sabahın o saatinde hani diyor ya Yunus, dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni.
En güzel saatler.
Kuşlar öterken orada cıvıl cıvıl, sen de o tatlı uyku, uykunun şeyi yok. Ama o pencerenin önüne oturup hele bugünlerde yağmur tıp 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 damlarken, hele de kar yağan yerlerimiz yok mu, bölgelerimiz? O kar ince ince dökülür iken şöyle Cenab-ı Hakk'ın gökten bembeyaz şeyi, rahmeti indirdiğini seyrederek Allah'ı düşünmek ne büyük lütuftur be kızım.
Ne güzel değil mi?
Tabii.
Bir tarafta soba yansa çıtır çıtır değil mi?
Hah, of, mis gibi ya.
Üzerinde bir ekmek kızarsa.
İşte o kızaran ekmeğin, sobanın üzerine kızaran ekmeğin tadını hala alamamışım ben.
Yok vallahi.
Bas indir aşağıya kızart hiç hikaye.
<laughs> Ya da evde
Evet. Sonra kömür, kömürde kahve.
ya da evde tost makinen falan da yoksa tavada ekmeği şöyle çevirirsin.
Öf. Evet, öyle işte. Onlar hepsi uydur kaydır şeyler.
Olmuyor. Sobada değil mi?
Evet tabii ama çıtır çıtır.
Bol tereyağı süreceksin onun da üzerine.
Öf. Neyse. Süremiyoruz artık, ihtiyarladık, yiyemiyoruz ki be kızım.
Biraz tulum peyniri.
Hadi hadi acıkmışsın sen, anlaşıldı.
<laughs> Peki.
Evet.
Şimdi ya bu soruları sormayın. Hocama soramıyorum vallahi şimdi.
Herhalde kara cehennemlik sorular mı?
Bilmem ki, sorayım yani yine de.
Sor bakayım hadi, nedir?
Kocam Rus kadınlarla zina ediyor demiş. Rus kadınlar da günaha giriyor mu? Yani kocam kadar.
Rus. <laughs> Ya inanmıyor kadın, o işe inanmıyor. O Allah'a inanmıyor, inanmıyor. İnanmadığı için onlarla mukayese etmeyin. Evet, Rus kadınlarla kocan zina ediyor da senin elin ekmek mi topluyor?
Ne yapsın?
Neyse, bir şey diyemiyorum hadi.
Ha, ne yapsın kadın hocam?
Of, evet hadi yürü.
<laughs> Yürüyorum. İslam'a göre düğünde <laughs> yürüdüm.
Evet.
İslam'a göre düğünde para takmak günah mı? Niye günah olsun ya?
İslam'a göre düğünde para takmak günah mı?
Tövbe estağfurullah.
Ha.
Günah mı?
Yani bütün işlerimiz bitti.
Bitti.
Şimdi düğündeki para takmak günah mı? Takmamak için bir bahane arıyor da acaba bir yol bulabilir miyim? Hocanın biri bir şey der mi? Ha, tabii.
Yakında.
Yükleyebilir miyim hocaya? Evet.
Yakında düğünü var galiba.
Evet.
Günah mı hocam?
Yok canım, ne günah, ne alakası var ya?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Düğün yardımlaşmadır kızım.
Bir dakika, şimdi yeni bir şey çıktı ya.
Neymiş o?
Duruyorsun. Eğer nakit paran yoksa post cihazı getiriyorlar, kredi kartı.
Uygun değil. Bana göre ne diyorsunuz siz? Etik değil diyorsunuz ya. Bana göre uygun değil be kızım. Git Allah aşkına ya.
Hocam iki dakikada nasıl ayırdınız siz biz diye?
Ya işte uygun değil ya. Ayıp ya. Olur mu öyle şey? Parası varsa kişi takar, parası yok. Ha filanlar bizim düğüne geldi, şunu şunu ta. Aman oğlum videoya iyi çek ha. Kim ne taktıysa onu bir göreyim. Ben de ona göre. Yok böyle bir şey ya.
<laughs> Video.
Birisi var günde binler kazanıyor. Ben kazanıyorum 1000 lira kardeşim, 2000 lira neyse. Yani o bilezik takıyor diye ben de bilezik takmak zorunda mıyım ya? Benim o düğüne gitmem bir atiye değil mi kızım? Bir hediye değil mi? Ben seni adam yerine koymuşum ya.
Ay hocam Allah size uzun sağlıklı ömür versin inşallah.
Amin amin amin.
Videoya çek diyor. <laughs>
Tabii canım öyle diyorlar ya. Çek oğlum, kim ne takıyorsa görelim. Biz de ona göre amel edelim filan. Allah Allah. Ya iş tamamen şeye dönmüş kızım, şova dönmüş, şova.
Çok yaşayın siz.
Tabii evet.
Vallahi gözümden yaş geldi.